Sevgili izleyicilerimiz, yeni bir Oda Podcast programıyla sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Özel bir program olacak çünkü çok değerli bir isimden söz edeceğiz. Rahmetli Sami Tütünçü. Şimdi onda stüdyomuzda kızı misafirimiz olmuştur. Ben hemen kendisini size takdim ederim. Ülkem Tütünçü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetimizi kabul ettiği için, bize geldiği için.
Teşekkürler, ben şereflendim. Siz davetimi kabul ettiniz, sağ olun.
Sağ olasın. Önce sizi tanıyalım kısaca, sonra sohbetimize geçelim.
Ben Ülkem Sami Tütünçü, e, Kerkük doğumluyum. E, Türk Dili Edebiyatı e, bölümünden mezunuyum. E, Türkçe öğretmenliği yapıyorum.
Çok hoş geldiniz. Bugün iki boyutta görüşme yapacağız. Bir rahmetli babamın müşerref geçmişini ele alacağız. Bir de daha sonra da siz bir Türkmen kadını olarak sizi konuşacağız. E, tabii rahmetli baba hakkında e, bilgi edindim. E, ben bir araştırma yaptığımda siyasi tutuklular hakkında falan. E, rahmetlinin ismi çok geçerdi. E, ismi geçti bir önce bir mücadeleci olarak, sonra şair olarak geçti ve böyle de sonra da bir iş adamı olarak, çok başarılı bir iş adamı olarak geçti. Önce siz ne bilirsiniz rahmetlinin o başlangıcından, mücadelecilik başlangıcından?
E, şöyle, e, rahmetli babam e, arkadaşlarıyla birlikte bin dokuz yüz seksen yıllarında e, en başta, yani Kurtuluş Ordusu'nun en baştaki Mehmet Korkmaz, rahmetli Rüşdi e, Muhtaroğlu, e, Erşet Salihi, bir de e, kuzeni rahmetli Muazzam Kasaboğlu şehidimiz, büyük şehidimiz. Onlarla birlikte Kurtuluş Ordusu'nun bir üyesiydi rahmetli babam.
Ben.
bin dokuz yüz seksen yılında tutuklandı e, Kurtuluş Ordusu'na mensup olması için. Ama e, çok şükür yani sonradan e, dışarıya dışarıda kalmasını e, uygun gördüler. E, öyle her zaman yani destek çıktı milletine e, ve her zaman e, milletine e, yanında oldu ve arkadaşlarının yanında oldu.
Bir meçhul asker görevi yapmış.
Aynen. Aynen.
Ben e, görüştüğüm siyasi tutuklarımız dediler ki biz bütün iletişimimiz, tahaburumuz, malumat nakletmemiz rahmetli Sami Tütünçü'nün dükkanında olurdu.
Doğru.
Yani gelip Sami Tütünçü'ye diyorlar, rahmetli o birisine aktarı. Çünkü öz mesela e, engelliydi, Allah affetsin, harekatçısı filan, belki şüphe gitmez özüne diyerdiler.
Tabii tabii.
Onun için bu görevi çok güzel başarmıştır ve güvenilmiştir kendisine ve öz de o güvenin kaderici olmuştur.
Aynen. Tabii.
E, daha sonra e, babanız da e, edebiyat aleminde de ismi geçti.
Tabii çocukluğundan beri şiirler yazdı. Önce Irak'la başladı. Burada tabii en büyük hocası rahmetli Muhammed Azzet Hattat.
Bəli.
Onu, onunla birlikte işte sürekli şiirleri dergilerde, Kardeşlik dergisinde, Yurt Gazetesi'nde yayınlandı. Hem de kitapları vardı. Yani çıkarmış olduğu kitaplar vardı.
Neçə kitab var tabi bana basın?
Üç, üç kitabı vardı.
Bəli.
İlk kitabı İki Gönül kitabı. E, Dayım Şemsettin Küzakçı ile birlikteydi.
Bəli.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında ikisine e, çıkardılar.
Hı hı.
İkinci kitabı ise iki bin yılında Gönlümün İzgileri kitabıydı. İkinci kitabıydı.
Nasıl tarixdədir bu?
iki bin yılında.
Gönlümün iki bin.
iki bin yılında.
Bəli.
E, bir de e, üçüncü kitabı iki bin on bir yılında Mahpus Duygular kitabıydı.
Hı hı.
Türkiye'de basılmış bu da. E, bir de e, Gönlümün İzgilerini Arapçaya çevirmişti.
Hı.
Yani Arapçası da vardı.
Enver Hasan tarafından çevrildi.
Enver Hasan Musa, evet.
Duzlavu, Duzlavu o bunu Arapçaya çevirdi.
Duzla, evet. Evet, aynen.
Ha, daha sonra bu kitapların yanında babamızın çok dergilerde, Kardeşlik dergisinde, Yurt Gazetesi'nde falan çok şiirler de yayınlanırdı.
Evet. Evet, evet yayınlandı. Bir de iki bin beş yılında bir grup edebiyatı, yani arkadaşlarıyla birlikte Işık Grubu Edebiyatlar Grubu adında bir grup kurdular, edebi grup.
Hı. Hı. Bəli.
iki bin beş Aralık'ta Işık Dergisi'ni çıkardılar ve yani rahmetli babam son gününe kadar dergiyi çıkardı.
Hı hı. Bəli.
En son sayısı işte kendisi vefat ettikten sonra çıkmadı daha.
Ha. İmtiyaz sahibiydi.
İmtiyaz sahibiydi Işık.
Çok genç yaşta vefat etti babanız.
Evet, evet.
elli dört yaş. Evet, Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Özü rahmetlinin vefatından sonra artık Işık dergisi çıkmadı.
Çıkmadı. Işık grubu da yani durdu.
Bəli, bəli.
Artık e, yani devam etmedi.
Çok güzel bir iş yaptılar, güzel yazılar.
Tabii.
Neçə sayı çıxdı onun? Bu sizdeki son sayıydı acaba?
Son sayı on beşinci sayı.
on beş sayı çıxdı özünden.
iki bin on iki yılında babamın vefatından sonra çıkmış.
Bəli. Bəli, Işık, ha. Güzel. Bu e, tabii rahmetli de e, son zamanlarda ben e, şiirlerini takip ederdim. İlahiyete yüzleşti.
İlahiyatla çok yazardı, evet.
Ha.
Özellikle hacca gittikten sonra. Bir de ilahilerde şöyle, yani Türkçülüğü ilahi yoluyla e, anlatırdı.
Bəli. Bəli.
Hani Saddam döneminde e, yani şeydi, e, izin vermezdiler ya da baskı vardı e, milli şiir yazmaya.
Bəli.
O zaman yani şiirleri içinde bunları geçerdi.
Hı.
Mesela bir Mevlana şiiri var. İçinde yazmış Türk'ün dostu tek Türktür bütün cihanda. Yani böyle şöyle annesi e, hacca gittiğinde E, nenem selam apar Can Mustafa'ya, belki çara eder vay bu cafaya.
Hə.
Bu cafaya.
Hı.
O cafa neydi? O baskılar.
Türkmen milletinin cefası.
Cefasını yani gönder e, Can Mustafa'ya.
Hı.
Öyle e, şiirlerini e, tam yani Türkçülüğe doğru yazardı. Öyle yani yansıtırdı.
Evet, Allah razı olsun, sağ olun.
Allah rahmet eylesin. E, e, hatta bizim mevlütlerde de şiirler çok okunur.
Mevlütlerde evet evet çok dini şiirler yazar.
He. Bugüne kadar da e, okunur.
Hepsi devam ediyor, evet.
Bəli, bəli. E, daha sonra babamızın yani bir siyasi, bir mücadeleci kimliği, sonra edebiyat kimliği, edebiyat, Türkmen edebiyatına bu kadar hizmetler sundu. Daha sonra e, maşallah her şeye rağmen çok başarılı bir iş adamı oldu.
İş adamıydı, evet.
O iş, iş hayatına necə başladı? Siz onda uşaq idiniz yani ben bildiğim kadarıyla.
Ben hemen görmemiştim. E, tabii e, babam on yaşındayken rahmetli dedem vefat etmiş. E, evet, e, o yüzden yani babam yük, yükü babama kalmış.
Allah rahmet eylesin. Hmm.
Amcalarımla birlikte bir de gözü yaşlı babaannem arkalarında, yani büyük kadın, e, o durmuş. E, dükkanını, bak rahmetli dedemin dükkanı, e, köprü başındaki tütüncülük dükkanını açmışlar. Orada yani bayağı e, çalışmışlar. Gece gündüz demeden çalıştılar. İşte e, güler yüzlüyle, yani toplum bunu daha iyi bilir. E, işi, tatlı diliyle falan, yani hep herkesi kazanmış.
Bəli.
Sonra yavaş yavaş büyük e, yani iş adamı olmuştu.
Büyük iş adamı oldu ve onun sayesinde de maşallah bir sürü insan da çalıştı.
E, çok şükür, çok şükür.
Bəli. Ve bugüne kadar da bırakmış olduğu işler, fabrikalar falan hala
Evet. Eh, evet. Eh, hep derdi Türkmen gençleri çalışsın, Türkmen gençleri e, şey görsünler, görsün.
bəli. Sami Tütünçü başarılı bir iş adamı, başarılı bir edebiyatçı, bir mücadeleci, baba olarak neceydi?
Ne diyeyim yani, babalığı vasfolunmaz, yani muhteşem ötesi bir babaydı.
Hı hı.
Ee, benim hayattaki tek şansım, ben hep derim, onun kızı olmak.
Bəli.
Yani ben babamın kızıyım. Ee, bana öğrettiği iyilik e, ve e, insanları sevmek, en önemlisi Türkçülüğü öğretti bana. Yani ta çocukluğumdan beri bunu ekti bizde.
Hı hı.
E, yani ben ona, onun için ne desem az kalır.
İzinde getsiz.
Tabii ki de yani ben sadece ben değil, bir anne olarak, bir öğretmen olarak da hep izindeyim yani. Sadece kendim için değil, çocuklarıma da aynı bana öğrettiği yolu öğretirim. Evet.
Size aşılamış olduğu o milli şuuru da siz de uşaqlarınıza aktarsınız.
Çocuklarıma, öğrencilerime okulda hepsine aktarırım.
Ha, siz öğretmensiniz de aynı zamanda.
Evet evet, Türkçe öğretmeniyim.
Ben. Ha, e, evet. Şimdi biz rahmetliden söz ettikçe rahmetlinin lafı e, bitmez. Gerçekten e, bir iz bıraktı. Hepimizin sevdiği bir insan idi, saydığımız bir insan idi. E, eserleri de bugüne kadar devam ediyor. E, tarihi de e, gerçekten müşerrifti, şeref verir, gurur verir. E, siz ne yapsınız? Siz onun izinde giderek bir Türkmen kadını olarak ne yapmayı düşünürsünüz? Ne edirsiniz?
Yani ben e, çok Türkçülüğü yaymak özellikle, yani o davama sahip çıkmak. Çünkü biz e, bir dönemdeyiz. Bize verilen emaneti biz de gelecekteki nesillere e, taşımamız gerekiyor.
Aynen.
O yüzden yani şu an biraz milli duygular eksilip ben ben öyle görüyorum yani.
Doğru.
Ee, bir de bir, bir çocuğun yetişmesi anneden başlar. O anne ektiği o Türkçülüğü, o dava sevgisini çocukta diğer nesillere de geçer. Biz de yani ben de o izde yürüyorum.
Biraz uzaktan izlisiz diye görürüm sizi.
Yani daha uygun görüyorum. Uzaktan izlemek daha iyi.
Yani yani biraz o sivil toplum e, faaliyetlerine falana biraz katkınız, huzurunuz var.
Var.
Ama sizin bir şeyiniz yok, bir faaliyetiniz yok diyorum.
E, doğru. Yani bazı nedenlerden dolayı çocuklar, ev falan.
Belki ev meselesi, uşaqlar bakmak, e, iş.
E, evet. Aynen.
Bir Türkmen kadını bugün siz bir Türkmen kadını olarak e, Türkmen kadınının toplumdaki rolünü necə görürsünüz? Ne seviyede acaba?
Yani Türkmen kadının rolü çok iyi görmüyorum ben açıkçası. Yani Türkmen kadını okuyup geliş, daha fazla gelişmesi gerekiyor.
Ben.
Fazla yüksek yerlere geçmesi gerekiyor. Yani niye başka toplumlarda başka yerlere geçiyor herkes? Özellikle okumaları gerekiyor. Yani sadece eve odaklanıp ha ev işi ya da öğretmen dersini verip çıksın öyle olmaması gerekiyor. Yani bir de e, özellikle kadınlara uygun mesela kütüphanelerin açılması, kıraathanelerin açılması çok çok yani bunu çok güzel bir şey görüyorum.
Hı hı.
E, sürekli bu şeylerde, müesseselerimizde paneller düzenleyip, e, konferanslar düzenleyip eğitmek gerekiyor kadınları. En önemlisi. Çünkü her şey bir annede başlar yani.
Ben.
Evet.
Toplumda çok önemli rolü var yani.
Evet.
Gerçekten bu inkar olunmaz. Yani sizin bir edebi e, şeyiniz var, tutkunuz var.
Olması.
Baba kimin?
Ben edebiyatı çok severim. Edebiyat, e, tarih severim. Yani sürekli kitap okurum falan ama yazmaya yani şimdiye kadar şey yapmadım. Yani yazmadım abi.
Uğraşmadım. Ne oxusuz?
E, yani çok daha çok Türk tarihi, e, şey e, bir de kişi, Türk edebiyatı, e, kişisel gelişim, e, siyasetten biraz severim yani takip ederim sürekli.
He. Türk edebiyatı da oxusuz. Hı hı. Ben bir iki yorumunuzu gördüm. Ee, bir iki yazınız kısa da olsa bildim ki bir iyi bir düşünceniz var edebiyat hakkında. Bugün Türkmen edebiyatını Türk dünyası edebiyatıyla karşılaştırsak e, hangi seviyede görürüz özünü? Türkmen edebiyatı ne durumda acaba sizce?
Türkmen edebiyatı çok iyi durumda sayılmaz. Gerçi o yıllar daha iyiydi yani babamın dönemleri. O yıllar Kardeşlik, bir tek Kardeşlik dergisi vardı ama bütün milleti eğitirdi. Şimdi bu kadar yani gazeteler çıkıyor, şu anda müesseseler var ama edebiyat ben iyi görmüyorum yani.
Doğru. Doğru.
E, genç yazarlar olması gerekiyor, genç e, edebiyatlar gerekiyor ama ben görmüyorum yani kimse merak şey yapmıyor.
Doğru. Bir de dünya e, gelişmesine hiçbir şey ayak uydurmuyorlar.
Gelişmesi. Hep eskide kaldı.
Eskide kalmışlar. Hatta bizim eskimiz de çok daha kalitelidir.
Aynen.
Yani biz eskideki hayatlarımıza bakarsak E, gerçekten hikmet kadar hikmetli bir şekilde sözler var içinde.
Yani şiirler, evet.
Ha, bugün gençlerimize bakanda bu, bu mesele maalesef hiçbir şekilde görmüyor özünü.
Yok. Yani gençlerde sevgi de yok yani şiire sevgi ya bir de davaya sevgi çok az gençlerde görüyorum. Yani bunu bu, bu çözülmesi gerekiyor.
Peki siz bir e, Sami Tütüncü'nün kızısınız. Tabii bu da e, yani bir mesele, bir simgedir yani. Millet gurur duyar Sami Tütüncü'yle. Siz de Sami Tütüncü'nün kızısınız mutlaka. Babamız, herkes babasıyla gurur duyar ama siz babamızla millet gurur duyuyor. E, yaptığı, e, atmış olduğu imzalardan, yaptığı olduğu işlerden. E, gelecek için siz bir yeni bir şey düşünürsünüz. Yani bir hem anasız, eşsiz, bacısız. Toplum da sizden mutlaka bir beklentisi var. Çünkü bir adamın kızı mutlaka bir vergili olması lazım. Düşünürsen bir şey yapasan, bir babamın anısı en azından canlansın.
Yani ben düşünüyorum konferanslar olsun ya da paneller, yani kurslar olsun Türk Edebiyatı'nı yani şey sevdirmek için. Yani
Sen, seni sorum. Sen yap. <laughs> Sen yap.
ben isterim tabii ki isterim yani. Bir, bir şeyler olsa niye olmasın yani ben yaparım.
Yani rahmetin ailesi mutlaka e, ismini yaşattırması lazım. Ki yüreğimizde yaşır.
Kesinlikle.
Ama siz de bir şey yapmamız lazım ki babanızın ismi kalsın milletin.
Aynen.
Yeni nesillerin en azından fikrinde.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Bir şeyler düşünürsünüz.
Yani düşünürüm inşallah gelecekte bir şey olursa yani ne mutlu bana ki ben de bu millete davama hizmet edeyim.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah güzel olur. Ee, Türkmen kadını e, gerçekten rolü çok beklenirdi.
Çok beklerim.
Yani biz de bekleriz. Seçimler oldu.
Aynen.
Ee, bir milli meselemiz oldu. Ee, biz Türkmen kadından e, neme gerek dememesi lazım. Bir de e, Ülkem Hanım, bizim sıkıntımız biraz kapalı toplumuk.
Aynen.
Yani bir televizyon programına bile bir kadın e, yani çıkmakta biraz çekinceli olur.
Çok doğru.
Bunlar ne diyorsun yani? Bir televizyon çıksa, oradan bir şey verse, bir toplum senden yararlansa ne güzel olur.
Yok yok. Yani olabilir belki. E, kimsenin yani utanması artık gerekmiyor. Çünkü dünya değişti.
Yani
Yani eskisi gibi değil her şey. E, çok farklı yerlerde. Şu an mesela İtalya Başbakanı bir hanım. E, yani herkes iyi roller alabilir, iyi yerlere geçebilir. E, bence e, yani Türkmen kadınları her yerde olmaları gerekiyor.
olmalı gerek. Yani biz bu toplumun kapalı niteliğini biraz aşamamız lazım.
Hatta tabii ki de yani.
Bence. Yani mesela şimdi gazetelerimizde, dergilerimizde yazan Türkmen kadını yani parmaktan sayılacak kadar yani.
E, say, evet, doğru.
Çok şeydi, üzücü bir durumdu.
Doğru. Doğrudur.
Yani edebiyata atılsın kadınımız, e, televizyona atılsın, tiyatroya, her yerde olması lazım.
Aynen aynen. Her yerde olması gerekiyor.
Değil mi?
Evet.
Yani siz bunu teyit etsiniz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Evet. Ne güzeldi yani mesela bizde var isimler, genç isimler çıkıptı bir gün yazırlar.
Evet.
Az da olsa Ama gene var.
Ama gene de iyidir. Evet.
Bunun devamını bekliyoruz.
İnşallah.
Buradan ne diyorsun yani Türkmen kadını hiç kapalı kalmasın yani eve.
Tabii ki.
E, mutlaka e, topluma
E, hatta e, sadece kendi değil yani kendi çocuklarını bile böyle kapalı büyütmesin yani artık dünya değişti. E, daha e, yani genç kızları yani her ne isterseler onu olsun yani yapsınlar, okusunlar, gelişsinler, televizyonda bulunsunlar, başka yerlerde bulunsunlar.
Hı hı.
Yani şu an ihtiyacımız var, milletimizin ihtiyacı var.
Ben.
Evet.
Yani bizim e, şey toplumun şartlarına göre biraz çekincelik var ama inşallah bu aşılır.
İnşallah.
Çünkü e, kadın toplumun yarısıdır.
Aynen.
E, olmasa da olmaz yani.
Tabii ki de.
Kadın bacıdır, annadır, eştir.
Hı.
Yani bunlar hiçbir şekilde inkar olmaz.
Tabii.
E, bu e, sizi e, şeyi sormak istedim size. Rahmetli babamızın evde bir kütüphanesi var idi.
Evet vardı. Şu anda da yani ben onlara sahip çıkıyorum. Aynı zamanda ya annem de bir kız var.
Hardadılar? Evinde, rahmetin evinde?
E, anne, evet annem, evet.
Evinde. Ha, hepsi durur.
Hepsi durur tabii ki ya.
Ha.
Hepsine yani ben şey gözüm gibi bakıyorum tabii.
Ha.
O çünkü bizim yani nasıl derler kitap serveti.
Bəli.
E, kitaplara e, okuyorum, çocuklarım okuyor, hepimiz okuyoruz evet.
Hı. Bəli. Ağırlıklı da kitaplar var rahmetlinin kütüphanesinde.
Aldık.
Hangi konulardadır ağırlıklıdır?
Yani ağırlıklı olarak edebiyattı, e, tarihti, e, işte eski kültürümüzdü.
Bəli. Hiç el yazısıyla bıraktığı bir not defteri, bir hatıratı var mı?
Vardır, vardır.
Var. Ha.
Ben de duruyor.
Doğru sizde.
Evet.
Ha.
Çok sayıda defter var. Evet.
Onlardan aslında yararlanabilir. Mesela bazı yerlerde mücadele alanında özellikle bazı notlar geçmişse siz onu bizim için bir sayfalasanız, paralasanız belki bize çok yararlı şeyler olabilir.
Tabii. İnşallah. İnşallah.
Onu zaman müstakbelen bir kitap halinde basıp da milletimize sunma düşünceniz var.
Ben vardır yani sadece o değil, bütün kitaplarını bir divanını yapmak düşünürdüm. Bir de hakkında yazılan çok sayıda şiirler var, yazılar var yani onun arkadaşları var.
Evet. Özünün basılmayan eserleri var.
E, basılmayan eserleri yok.
Ha.
Yani e, diyelim e, bütün kitaplarını toplayıp bir kitap haline getirmek isterdim.
Ha, bütün toplum.
Bir de hakkında yazılan yazılar var, şiirler var arkadaşları her zaman yani dile getirirler, e, vefalı arkadaşları var.
Bəli. Bəli.
E, onların da yazılarını hepsini bir kitap yapıp yani düşünürüm. E, belki ileri zamanda olur o da.
İnşallah. Çok güzel olur.
İnşallah.
Anısına bir kitap kalır.
E, evet.
Gelecek nesillerimiz de onu okur.
İnşallah.
Hatta biz de o hakkında bilmediğimiz bazı bir konular varsa sizin vasıtanızdan o konuya ulaşabiliriz.
İnşallah.
E, ben Teşekkür ederim senden buraya geldi. O zamanı aldık. Seni buraya getirdik. Ee, sen başka bir şey eklemek istersen rahmetin hakkında sen dinleriz.
E, ben yani eklemek istediğim şu, e, milletim hepsi, yani babamın e, yürüdüğü yolda herkes yürüsün.
Evet.
O dava, davamıza çok sahip çıkalım, edebiyatımıza sahip çıkalım. Milletimiz gelişsin, artık böyle kalmasın. Evet.
Edebiyatımız bizim varlığımızdır gerçekten.
Varlığımızdır, kimliğimizdir tabii ki.
Zor zamanlarda milletimiz ayaküstü durdu edebiyatın aracılığıyla.
Aynen, aynen, çok doğru.
Biz buradan e, rahmetle anırıq. Sizi rahmetli babamızı saygıyla, hürmetle anırıq.
Allah razı olsun.
Unutulmaz. E, siz de buraya geldiniz, bize e, yardımcı oldunuz ki biz bu adamı tekrar bu program vasıtasıyla hatırlayalım, e, gündeme getirelim özünü. Zaten e, beynimizde de hiç unutulmaz.
Allah razı olsun.
E, ben tekrar size teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programdaydık. E, rahmetli Sami Tütünçü'nü konuştuk. E, kızı Ülkem Tütünçü bugün konuğumuz oldu. Başka bir oda podcast'ta sizlerle beraber olmak arzusuyla. Hepinize Allah'a ısmarlıyorum. Hoşça kalın efendim.